AVCILAR'DA BİR HIRSIZ SOYGUNA GELDİĞİ DİL KURSUNUN CAM KAPISINI TUZLA BUZ ETTİ. BÜYÜK GÜRÜLTÜYLE KORKUP KAÇSA DA AHLAKSIZ PLANINDAN VAZGEÇMEDİ. GERİ DÖNDÜ, BİLGİSAYARLARI ÇALIP KAÇTI.
Kapıyı kırdı, çıkan gürültüyle korkup kaçtı ama aklı hala hırsızlıktaydı. Dil kursundaki bilgisayarları alıp kaçtı. Bir utanmaz İstanbul Avcılar'daki dil kursunu gözüne kestirdi. Başta kapıyı açmayı bir türlü başaramadı. O anlarda güvenlik kamerasını fark etti, eliyle yüzünü kapatıp kabloyu kesti.
Ama doğalgaz kablosunu kesiyor, farkında değil.
Devre dışı bıraktığını sansa da kamera hala kayıttaydı. Tüm gücüyle defalarca denedi. En sonunda kapıyı tuzla buz etti. Yine de vazgeçmedi. Bir süre sonra içeri girip ne var ne yok götürdü.
3 tane masaüstü bilgisayarımız, bir de çalışan bir arkadaşımızın özel şahsi laptopunu alıyor. 200-300 bin civarında bir zararımız var.
Kurs çalışanları çöp poşetine koyduğu bilgisayarlarla kaçan hırsızdan şikayetçi oldu.